Merhaba, hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Ee, nasıl olsa ben bu canlı yayın e, kaydını profilimde de paylaşacağım için hemen başlamak istiyorum. Bir kişi dahi olsa e, sonradan izleneceğini düşünüyorum çünkü. E, pazar pazar <laughs> ilk defa bir canlı yayın açayım dedim. E, bunu hep yapmak istiyordum. E, iki bin yirmi iki yılı bitmeden e, bunu da yapıp e, sonra e, önümüzdeki yeni taptaze mis gibi inşallah seneye geçmek istedim. E, tam günün ortası, insanlar muhtemelen dışarıdadır İstanbullular. E, ama dediğim gibi sonradan izlerler büyük ihtimalle. E, size hem kendimden bahsetmek, e, hem ürünlerden biraz bahsetmek istedim. Hem de e, sorularınızı almak istedim. Dolayısıyla bana e, sorularınızı sorabilirsiniz hiç çekinmeden. E, ilk yayınımda bana e, yardımcı olursanız memnun olurum açıkçası. E, ben Ferhan Kaymakçı. E, gerçek mesleğim müzik öğretmenliği. Hala da devam ediyorum. Geçen sene bir okuldaydım ama şu anda özel derslerle devam ediyorum. Ee, ve Eylül ayından beri e, yoğunlaştırılmış bir şekilde OneMore'la uğraşıyorum. E, iki seneden beri bu şirketteyim. E, ama dediğim gibi daha önce öğretmenlik vardı ve e, çok fazla yoğunlaşamamıştım açıkçası. E, Edirneliyim. Bir oğlum var. Ee, görüyorsunuzdur storylerde onu da. Ee, sizlere yardımcı olmak istiyorum. Ee, bantlar konusunda her zaman her zaman, o yüzden buradayım. Nasıl tan- tanıştım bantlarla, bunu anlatmak isterim öncelikle. Ee, benim sol bacağımda e, siyatik ağrılarım vardı, kemik ağrılarım vardı. İnanılmaz zorluyordu beni. Gece yarıları kalkıp e, uykulardan uyanıyordum yani. Daha doğru, doğru düzgün uyutmuyordu bile. Çok ağrı çektim inanın. altı ay kadar bu sürdü. İçtiğim ilaçlar fayda etmedi. Ne yaptıysam olmadı yani. Polar battaniyelere bile sardım ayaklarımı da e, uyuyabileyim biraz diye. E, böyle zor zamanlar geçirdim. O sırada arkadaşım daha önce bantlarla tanışmış ve e, bana da bahsetti. Hatta bana yolladı. Kendisi yolladı. E, onun söylediği şekilde bantları uyguladım. E, ve gerçekten dört günde arkadaşlar e, ağrılarımın yüzde seksenini geride bıraktığımı fark ettim. Bu beni kesinlikle çok etkiledi. E, yani daha önce duymadığımız e, bir olaya karşı hep böyle nasıl yani olur mu deriz. Hepimiz bunu söyleriz. E, ama yeni teknolojilere açık olmak gerekir. Dolayısıyla e, bantlar da böyle bir şey. Hatta size tekrar göstereyim buradan görmeyenler için. Bantımız bu arkadaşlar. Ben bununla iyi oldum. Ee, şu bir kağıt parçası diyebiliriz. <laughs> Oradan öyle gözüküyor olabilir. Ee, aslında bu, bu bir bambu yaprağıdır. Bambu yaprağına e, sekiz tane faydalı besinin e, emdirilmiş halidir. Bunu alırız. Şurada görüyorsunuz küçük bir kağıdı vardır. Bunu kopartıyoruz. Çıkartıyoruz daha doğrusu. Olması gereken yere yapıştırıyoruz. Tamamen bitki özlerinden oluşan doğal bir besin. Ee, arkadaşım bunu gönderdiğinde ben uyguladım onun dediği gibi, dediğim gibi. Ee, içerisindeki Kore kırmızı ginseng en önemli maddesi. Kore kırmızı ginseng e, o kadar değerli bir bitki ki hatta dünyada işte beş altı tane e, faydalı besin arasında e, arasına girer. E, Koreliler de bunu biliyorlar ve ginsenglerine o kadar önem veriyorlar ki e, ginsenglerini e, yurt dışına ham olarak ihraç etmiyorlar. Dolayısıyla bizim fabrikamız Güney Kore'de ve bu bantlar orada yapılıyor. E, oradan buraya geliyor. E, şirketimiz de Esenyurt'tadır.
E, bir Türk firmasıdır. Network marketing firmasıdır. E, ben kullanmaya başladıktan sonra tabii bunların hepsini araştırdım. E, nedir, ne değildir diye. Ee, en ince ayrıntısına kadar her şeyi araştırdım arkadaşlar. Bu kadar faydalı olduğunu görünce, gerçekten bitkilerden yapıldığını görünce ve böyle bir e, iyilik sağladığını görünce e, kesinlikle dedim hani bunları herkesin duyması gerekir diye böyle bir sayfa açtım açıkçası. E, kendimde gördüğüm faydayı sizlere e, olduğu gibi aktarmak da amacım. E, iki seneden beri de buna uğraşıyorum. E, aranızda konuştuklarım vardır. Telefonla e, yazıştıklarım vardır Instagram'dan. E, hatta bantı kullandırdığım insanlar vardır. E, bana güvendiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnanın bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Ee, yani insan, e, bizim bir liderimiz vardır. Ben banta aşık oldum dedi. Ee, yani çok inanılır gibi gelmemişti bana ama kullanınca, kendinizdeki faydayı görünce e, gerçekten buna inanıyorsunuz. E, benim için de aynı şey geçerli. İnsan bir banta aşık olur mu? Gerçekten <laughs> olabilir. E, yani benim hayatımı değiştirdi. Ben ağrılardan kurtuldum. E, farklı bir bakış açısıyla bakmaya başladım o zamandan sonra. Ve iki senedir bantlar hayatımda e, ve hep olsun istiyorum. <laughs> Sizlerin de hayatlarında hep olsun istiyorum. O yüzden e, sayfamda sizler için çaba gösteriyorum açıkçası. Öğrenmeye çalışıyorum. Bilmediğim şeyleri e, farklı farklı yöntemlerle size bantı anlatmaya gayret ediyorum açıkçası. Umarım başarılı oluyorumdur. E, rica ediyorum bu arada merak ettiklerinizi bana sorun. E, çok memnun olurum. Bekliyorum sorularınızı. E, merhabalar, teşekkür ederim. E, şirketimizden bahsetmek isterim biraz. Dediğim gibi e, iki bin on dört yılının Eylül ayında kurulmuş bir network marketing şirketidir. OneMore International. E, genel merkezimiz dediğim gibi İstanbul Esenyurt'tadır. Ben de Beylikdüzü'ndeyim. E, Esenyurt'ta çok yakın şirkete. E, bir on dakika mesafemiz var. E, yüz elli ülkeden fazla ülkeye ürün ihraç eden bir şirketle beraber çalışıyorum. Ee, çok kıymetli, çok değerli liderlerim var. Onlarla beraber çalışıyorum. Ee, insanlara fayda etmek, e, fayda gördüğünü sağlayınca ürünlerin daha fazla şeyler yapmak istiyorum. Ee, o yüzden bu manada desteklerinizi bekliyorum. Evet, doğru söylüyorsunuz Güldemet Hanım. Ee, çok yakında ya aprantis e, liderimiz oldu kendisi. Çok teşekkürler. Ee, evet, ön yargılı olmadan yeniliklere açık olmalıyız gerçekten. Ee, söyledim size, ben öğretmenim. Ve arkadaşım bunu bana banttan bahsedince yani nasıl yani falan olmuştum. Ee, ama tabii otuz beş senelik bir arkadaşım, e, mutlaka senin dediğini yaparım dedim. O sebeple zaten e, bantları bana gönderdi ve kullanmaya başladım. E, onun sayesinde de sizlerin karşısındayım açıkçası. E, Fundacığım sağ olsun. <laughs> Çok teşekkürler kendisine tekrar tekrar her zaman. E, bir bant her şeyi yapabiliyor. Yani ne yapabiliyor? Mesela biz e, bilinen bilinmeyen, <laughs> rica ederim, E, bilinen bilinmeyen tüm rahatsızlıklar için, ama gerçekten hani bunu bunu söylerken e, nasıl yani tüm rahatsızlıklar için? Evet, gerçekten tüm rahatsızlıklar için biz bunu kullanıyoruz. Yani bir baş ağrısından tutun, ne bileyim bel fıtığına, boyun fıtığına, dizlerdeki ağrılara, e, romatizmal ağrılara, eklem ağrılarına, e, işte sırt ağrılarımız, e, aklınıza gelebilecek her türlü rahatsızlık için kullanılıyor. Özellikle tabii ki bel fıtığı, boyun fıtığı ve dizlerle alakalı problemlerde birebir sonuçlar alıyoruz. Ee, özellikle şeker yaralarıyla ilgili e, çok güzel sonuçlar alıyoruz. Çünkü içerisinde gümüş iyonları var arkadaşlar. Gümüş iyonları e, mikropların, bakterilerin, mantarların kurutulmasıyla alakalı e, birebir sonuç verir bize. E, onların üremesini, bakterilerin, mikropların üremesini engeller. Dolayısıyla e, açık yaralar bu şekilde geçer. Hatta bununla ilgili bir e, videoda paylaşacağım çok yakında. Bu konuyla ilgili derinlemesine size bilgi vermek istiyorum. E, İçerisindeki glukosamin, başka bir maddemiz de glukosamindir. Glukosamin eklemlerimizin arasında olan sıvıdır. Kıkırdakları besler bu bantın içerisindeki glukosamin. Dolayısıyla e, dizlerdeki o sıvı kayıpları, hani E, sıvı az-, sıvı eksikliği var, kıkırdaklar azalmış derler e, doktorlar. E, dolayısıyla hani hatta oraya iğneler yapılır, e, acılı acılı bir sürü paralar ödenip e, onlara gerek kalmadan, onlara ihtiyaç duymadan sadece bu bantı e, dizinizin kenarına yapıştırdığınızda e, problemli olan o bölge e, içerisindeki bu besinleri emip e, sizin daha rahat hareket etmenizi sağlayacak. Öncelikle tabii ki ağrılarınızı dindirecek. Kullanmaya devam ettikçe de problemler yavaş yavaş ortadan kalkacak. Ben kendimde dediğim gibi dört günde e, ağrılarımın yüzde seksenini geride bıraktığımı fark ettim ama iki ay düzenli kullandım bunu arkadaşlar ve e, tüm problemim gerçekten ortadan kalktı. Zaten yani böyle bir şey olmasa eh, ben bunu tavsiye etmem. <laughs> e, sağlık bu. E, kimsenin vebalini almak istemem bu konuyla alakalı açıkçası. Böyle bir insan değilim. <laughs> e, beni e, mutlaka takip ediyorsunuz ve hani hikayelerden de görüyorsunuz. E, ama gerçekten sağlık bu bir şeye benzemiyor. Ben e, canı gönülden inandığım, sekiz yaşındaki çocuğuma kullandığım bir ürünü sizlerle paylaşıyorum ve tavsiye ediyorum. Bu konuda içim çok rahat bir anne olarak. E, yeri geldiğinde öğretmen olarak e, öğrencilerime tavsiye ediyorum ve hiç e, inanın gözüm arkada değil bu konuda. E, sizlerin de e, içinizin rahat olmasını istiyorum açıkçası. E, hepsi bu. Gönül rahatlığıyla e, bantı kullanın istiyorum tüm problemlerinizde. Birkaç tane kullanılmaması gereken yerler var. Onları bana sorduğunuzda zaten size söylerim. Ama yani e, bu bantın yüzde doksan sekiz müşteri memnuniyeti var arkadaşlar. Ne demek bu? Yani yüz kişi kullanıyor ve doksan sekizi evet bana iyi geldi diyebiliyor diye bir belgemiz var elimizde. E, dolayısıyla bu kadar hani yan etkisiz, gerçekten yan etkisiz. Çünkü tüm dermatolojik testlerden geçmiş. E, içinde paraben yok. E, helal belgesi var, C E belgesi var, F D A belgesi var. Ki bu ne demek? E, yüz elli küsür ülkenin gümrüklerinden geçerken e, geçebilir diye bir belgemiz var yani. Hani bu yasaldır, geçebilir şeklinde bir belgemiz var ki bunu hani su bile sokmaya çalışsanız e, başka bir devlete bu belgeyi soruyorlar. Dolayısıyla hani gönül rahatlığıyla gerçekten pratik bir şekilde kullanabileceğiniz bir üründen bahsediyorum. Ürünlerden bahsediyorum aslında ama ben hani bundan sonuç aldığım için tabii ki öncelikle benim e, ürünüm Painless Night Glue dediğim gibi. Mesela nerelerde kullanıyoruz, kullanıyorum başka? E, tabii ki sizler sorduğunuzda rahatsızlıklarınıza göre bir sürü bir sürü e, videolarımız var. Ben onları e, topluyorum biliyorsunuz postların altında ve sizlere onları gönderiyorum. E, onların doğruluklarına inanın istiyorum. E, çünkü ben biliyorum <laughs> onların doğru olduğunu. E, hani e, elbette bunu bir yani para kazanmak için de yapılıyor. Hatta çok para kazanmak için de bu iş yapılıyor. Ama ben e, gerçekten ciddi bir şekilde e, sonuç almasaydım bu üründen, e, inanın burada karşınızda bunları yapmazdım. E, buna hiç ihtiyacım yok. E, sadece gerçekten fayda görün istiyorum. O yüzden bunları size söylemiş e, olmaktan çok gururluyum açıkçası. E, kullanınca anlayacaksınız. Yani e, bana arkadaşım mesela, Ferhan bunları sen kullan, iyi, iyi gelecek sana dedi, bana gönderdi. Yani ben arkadaşıma inanmasaydım bunları yapıştırmazdım. Yahu dedim, hani tabii ki ona güveniyorum ama sonuçta da bir bant dedim yani, hani yapıştırayım ne olacak ki, ne yapabilir ki bana dedim bir bant. Yapıştırdım ve inanın yani böyle mucizevi bir sonuçla karşılaştım. Ee, bu kadar basit bunu yapmak. Sadece bir bantı yapıştırıyorsunuz ve e, gerçekten içerisindeki doğru besinleri alan vücut kendi kendini iyileştirmeye başlıyor. Ee, ürünlerimiz aslında hiçbir hastalığın teşhisinde ve tedavisinde kullanılmıyor arkadaşlar. E, bu çok önemli bir e, şey çünkü biz hani e, doktor değiliz, doktorculukta oynamıyoruz. Sadece e, ürünü doğal bitki özlerinden yapılmış olan bir ürünü e, probleme göre vücudumuzun değişik yerlerine yapıştırdığımızda bu besinleri alan vücut kendi kendini iyileştirmeye başlıyor. E, bu kadar basit. İçinde ne var? Bitki özleri var. Hepsi bu. Yani ekstra bir e, ilaç almanıza gerek kalmıyor. E, sizi ilaç bağımlılığından kurtarıyor. En önemlisi bu. Mesela e, arkadaşımın eşinde çok minicik bir örnek vereyim size. Arkadaşımın eşinde romatizma var ve hani e, sanıyorum yüzünün buralarında, hani çene kemiğinin oralarda romatizmal ağrıları var. Hani romatizma e, vücudun değişik yerlerini vurabiliyor. Bunu yaşayanlar bilir. Aynı zamanda dişi de ağrıyor arkadaşımın eşinin. Yani şimdi romatizma ilacımı alsın o ağrısı için ya da işte diş ağrısı ilacımı alsın. E, bunu yapıştırıyor buraya.
Ve geçiyor. Yani bu kadar basit aslında, öyle değil mi? Ee, her şey için ilaç almanıza gerek yok. O yüzden diyorum ki işte her evde bulunması gereken bir ürün Painless Night Glu. Ee, sorularınızı bekliyorum bu arada. Bunu tekrar hatırlatayım. Ben burada anlatıyorum ama e, siz de bana katılırsanız memnun olurum. Çok memnun olurum hatta. İlk yayınımda beni böyle yalnız bırakmamış olursunuz. Çok sevindirirsiniz beni. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Çekinmeden. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, paylaştığım son postta B on iki Plus ürünümüzü paylaştım. Ve o e, postun altına okursanız eğer, bu bir yılbaşı çekilişidir siz, sizler için yaptığım. Bunu da hatırlatmış olayım. E, bu altı vitaminin bir arada bulunduğu B on iki Plus bandımızı, bir aylık kullanıma sahip olan B on iki Plus bandımızı e, gerekli olan şartları e, yerine getiren, getiren arkadaşlardan bir tanesini seçip ona göndermek istiyorum. E, bununla da ilgili e, gerekenleri yaparsanız ve çekilişe katılırsanız e, çok memnun olurum açıkçası. E, bunu kullanmak isteyen var mı aranızda mesela? E, bunu da söylemiş olmak isterim size. Hoş geldiniz. <clears throat> Aşkın Bey, sizin gibi e, canlı yayın açmak istedim ben de. E, ilk yayınımda e, beni yalnız bırakmadınız. Teşekkürler. E, sorularınızı alırım, desteklerinizi beklerim mümkünse. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <clears throat> Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, sağ olun. <laughs> Tekrar e, banta geçmek isterim. E, neden transdermal e, ürünleri kullanıyoruz? Kullanmamız gerekir. Bir kere enjektör yönteminden sonra en etkili olan yöntemdir transdermal ürünleri e, kullanmak. Yani enjektör yöntemi biliyorsunuz damar yoluyla e, vücudumuza aldığımız ilaçlar bize yüzde yüz biyo yararlanım sağlarlar. İkinci olan ürün hap değildir arkadaşlar. Çünkü ağzımızdan bir rahatsızlığımız için bir hap alıyoruz. E, ve bu direkt midemize gidiyor. Midemizde, e, mide asitlerimizde kaybolmazsa, E, bağırsaklarımıza gidiyor. Orada da kaybolmazsa diğer e, faydalı olmayan bakteriler tarafından e, kana karışıyor. Özür dilerim. Kana karışıyor e, faydalı olan besinler. Sonra dolaşım sistemimizde e, gezip, mesela biz dizimiz için o hapı aldık diyelim. E, dolaşım sistemimize geçti faydalı olan besinler, hapın içerisindeki besinler. E, dizimize gidecek ama tüm dolaşım sistemimizi geziyor. E, ve dizimize gidene kadar zaten hani birçoğu bedenimizin diğer farklı yerlerine gitmiş oluyor ve faydalı olan besin dizimize gidene kadar kayboluyor. Dolayısıyla biz transdermal ürünlerle alıp bunu e, dizimize yakın bir yere yapıştırdığımızda içerisindeki faydalı besinler hemen e, deri vasıtasıyla, kılcal damarlar vasıtasıyla kana karışıyor. Dolayısıyla e, hemen orada hücre onarımı gerçekleştirmeye başlıyor. E, bu yüzden e, aslında transdermal ürünler e, bu kadar faydalı. Gerçekten bu kadar faydalı. yüzde yüz biyo yararlanım sağlıyorlar bize. E, damar yoluyla vermeden. E, bir doktorumuzdan şunu öğrenmiştim. E, mesela hasarlı bir organımız var. E, hasarlı organa tabii ki kan dolaşımıyla alınan e, besinler hasarlı organa gitmek zorunda. Ama yolda yolda damarlar tıkalı ya da işte damarlarda tortu var ve dolayısıyla bu faydalı besinler o, o e, hasarlı organa ulaşamıyor. E, biz transdermal bantlarla hasarlı olan organın tam üzerine yapıştırdığımız için e, içerisindeki besinler o organı e, hemen onarıma başlıyor, iyileştirmeye başlıyor. Dolayısıyla e, bu kadar şahane, pratik, kolay, e, harika bir üründen bahsediyorum. E, o yüzden sizlerin de bunu yakinen tanımasını istiyorum e, takipçilerim olarak. E, hepimize kolay gelsin. Teşekkür ederim. E, sorunuz varsa alayım arkadaşlar. Memnun olurum yazarsanız. Benden öğrenmek istedikleriniz var mıdır?
B on iki Plus e, yılbaşı çekiliş e, postumu da size hatırlatıp e, şimdilik e, teşekkür edeceğim. E, umarım yakında e, yine böyle güzel, hatta e, iki kişi yapacağımız e, canlı yayınlarımız olacak. Onların planlamasını yapıyorum. Sizlere duyurmak isterim. E, bana katılın hikayelerimde, postlarımda. Yorumlarınızı beklerim. Ee, ben gördüğünüz gibi birisiyim arkadaşlar. Benden çekinmenize gerek yok. Ee, rica ediyorum paylaşın her şeyi. Ee, sevgilerimi gönderiyorum. Size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.